Selam patililer. Bugün kamera arkasından sevgili anne babalara bir mesajım var. Biz köpekler bu hareketi yaptığımızda, "Aa, kendi kendine oyun oynuyor" demeyin. Alakası yok. Köpeğiniz o kadar uzun süre yalnız bırakılmış ya da kafeste kalmış ki artık zihinsel bir takıntı geliştirmiş ve sürekli kendi kuyruğunu kovalıyor. Kuyruk. Bu, bazı köpeklerde görülen bir davranış problemidir. Kuyruğunu kovalaması eğlenceli bir şey değil ki video çekip paylaşasınız. Bu durumda yapmanız gereken şey, köpeğinizin zihinsel enerjisini doğru yönlendirmek. Onun zihnini zorlayacak, meşgul edecek aktiviteler yapın ki bu alışkanlıktan vazgeçsin. Köpeğinizin zihinsel enerjisini doğru yönlendirmek için zeka oyuncakları, saklama oyunları ya da birlikte yapabileceğiniz komut çalışmaları gibi etkinlikler harika bir başlangıç olabilir. Eğer bu davranışı sürdürürse, hatta kendi kuyruğuna zarar verme noktasına bile gelebilir. Dişleriyle kuyruğunu koparabilir. Bu nedenle lütfen bu durumu ciddiye alın ve köpeğinize zihinsel olarak destek olun. Ve her zamanki gibi son uyarı. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsunuz, kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın.